Evet, bugün on dört Eylül iki bin yirmi beş Pazar. Saat dokuz buçuk, on ikide Babadağ'da keşkek hayrı var. Oraya doğru yoldayım. Aslında yol bisikletiyle gitmeyi düşünmüştüm ama sonradan nedense dağ bisikletine karar verdim. Altındere'ye çıkan ilk yokuştayım. Altındere öncesi işte sert iki rampa var. Altındere inişinden sonra Mollaahmet'e çıkarken bir yokuş var. Yokuş bitmiyor aslında. Daha bol bol yokuş var. Dönüşte de indiklerimizi çıkacağız. Özellikle Altındere inerken çıktığımız o biraz zorluyor. Gerisinde herhangi bir sıkıntı yok. Umarım ben varana kadar keşkek bitmez. <laughs> Tahminimce on bir buçuk on iki gibi varırım. Yani yol bisikletiyle gelsem çok daha rahat çıkardım da. İniş de çok hızlanıyor ya. Korkutuyor beni incecik teker. Şuna bak. Virajlarda ne var? Yağ dökülmüş. Mazot dökülmüş. Kum var. Ah, arada esince güzel oluyor. Ah. Zafer Akçay'ın videoları tek motosikletler için değil, bisikletler ve aslında yayalar için de önemli. Belli mi olur? Çıkar mı? Çıkar. Neyse. Eh, nefesimi konuşarak harcamayacağım. Yol şurada mıcıra dönmüş. Bugün aslında Laodike bisiklet grubunda sabahtan Altındere sürüşü vardı. Aslında ilk onlarla katılıp Babadağ öyle geçme niyetim vardı. Keşke öyle yapsam olurum. Olurmuş da çok bekleyecektim orada. Zaten erken gideceğim halihazırda. Bunlar yol bisikletiyle gelen varsa burada biraz zorlanmıştır. Yolun büyük bir kısmı asfalt. Yaşa dayı, ne güzel tozuttun. Bravo.
İşte yurdumda genelde böyle. Ha, ben varım yokum diye değil de. İlla birisi daha gelebilir, motorlu olabilir. Ama işte kişisel saygı sınırları Türkiye'de yok. Çevre kirliliğinden zaten bunu görebilirsiniz. Adamın evinde çöp olmasın da nerede olursa olsun. Geri dönüşüm keza öyle. Kimse cam şişeleri ayırmıyor. Plastiklere zaten bakan yok. At gitsin bak, bira tenekesi var orada. Kızınca kızdı oluyor. En güzelini Bolu Büyükşehir Belediye Başkanı Tanju Özcan yapıyor. Çünkü Türkiye'de bazı şeyler anlaşılmış olması lazım ki eğitimle kazanılamıyor. Para cezası. Neyse işte kafa dağıtmaya geldik. Hiç bunları dert edip derdimize dert katmaya gerek yok. Geçen sene Tripolis'e gittiğimizde bir yerde yol çalışması vardı. Yaklaşık on kilometresini bundan daha yoğun böyle çakılın olduğu mıcırlı bir yolla gitmiştik. Musa'da gravel vardı. Adnan abi, Aydın abi ve Mehmet Ali de dağ bisikleti. Ali abi'de de şehir bisikleti vardı ama yine tekeri benim yirmi beş C yol bisikleti gibi değil. O belki de on kilometre kısmı beş kilometreyle gitmiştim. Çok daha mıcırlıydı buradan. Ama güzel turdu. Toplamda yüz dört kilometre yapmıştık. Hatta ben onun videosunu çekmiştim ama videonun tamamı neredeyse yere baktığı için <laughs> kamera göğüs aparatını yıllardır bir türlü ayarlayamadığım için yalan olduydu. Altındere'nin meşhur iniş rampasına geldik. İşte bir asker jandarma nöbeti var. Genel bir G B T kontrol falan yapıyorlar. Büyük ihtimal şenlikten dolayıdır. Burada dikkatli olmak lazım. İniş kumlu ve virajlı. Yani şöyle göstereyim. Bunu yapabiliyoruz. Aa deyip yerden uçmayayım sonra. Oh, telleri soğuyor. Yandım ya, yandım. Kafamda Opet çalıyor. Opet. Aa, asfalt genişlemiş, genişlemişler burada. Yenilemişler.
Selamlar.
Merhaba. Yorulmadıysan Babadağ'a götüreyim.
Babadağ'dan geliyorum ben zaten.
Ha şey festival var ya, keşkek.
Biliyorum biliyorum.
Ha.
Ha, ama ben sabah gittim.
Ha.
Laodikeya'yla çıktım. Onlar şu çeşmenin oradan döneceklermiş. Şey olsa karşılaşsak beraber giderdik.
Manowar çalıyor değil mi?
He?
Manowar çalıyor.
Ha ha.
<laughs>
İyi tamam, gene haberleşiriz. Hadi iyi sürüşler.
Haberleşelim. Ya ilk haber edecektim, çok geç kaldım.
Ha.
Geç kalınca da yazmadım. Gün sanki gününe yazıyormuş gibi.
Evet evet. Evet.
E, iyi.
İyi hadi haberleşiriz. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
İyi sürüşler.
De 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 Manowar çalıyordu.
Altındere'de bir mevlüt varmış tam köydeki caminin olduğu yerde. Tabii önceliğimiz keşkek olduğu için devam ettim ama pişi varmış. Ondan aldım. Bir tanesini yedim pişinin. Diğerini çantama koydum. Umarım sadece kendi kendime konuşmuyorumdur yine. Ne oldu? E, Kellecinin oralarda durdum şu anda girişinde. Bu karşıdaki manzarayı göstermek için. Artık olmayan manzarayı. Standart yurdum arabalısı işte. Sıkıştıra sıkıştıra gidiyor yani. Ne olur. Yani dediğim gibi manzara bu. Ağaçlar tamamen yandı. Bitti. Aradan bir sürü yol açıldı. Yok oldu. Neyse salalım artık. Yaklaşık beş kilometre kaldı diye düşünüyorum. Daha önce geldiğimde şu sağda çeşme var şimdi. Etrafında alabildiğine kaplumbağa vardı. Yani araba duruyor yanında. yirmi üç nokta beş kilometre olmuş. Oo. Ne kadar kaplumbağa varsa çeşmenin yanına gelmiş. Ee, şurada bir tane nerede kökün yanında var. Bir tane şuradan aşağı gidiyor. Bir tane su içiyor. Bir tane oraya gidiyor. Bir tanesi de şurada. Bisikletin önünde. Ha, buradakini kaçırmışız. Bir tane de burada var. <laughs> Sudan dolayı buraya toplanmışlar galiba. Ee, üst taraf geçen sene Ağustos ayında yanan yerin bir bölümü Yeniköy'den başlayıp Kelleci tarafına doğru devam etmişti. Arada böyle çeşmelerin olması güzel oluyor. Hem hayvanlar için, hem yürüyüşçüler için, hem yoldan geçen herhangi birisi için. Keza bisikletliler için de faydalı. Hey! Abi iki tekerin yeri başka ya. Yani şu bir de motor, motorun yeri ayrı, bisikletin iki ayrı. Büyük ihtimal rüzgardan yapıyor ama sıkıntı yok. Biz Safa Brian değiliz ki seksen kilometreyle gidelim. Daha buranın çıkışı var.
Olmasına rağmen hava çok sıcak. Zaten bisiklette pedal çevirdikçe, sürekli tırmandıkça ekstra bir yakıyor. Şu an Babadağ sınırlarına gelmiş bulunmaktayım şuradan şöyle. Yol çok aktif olmuyor normalde. Şu an habire araba geçiyor. Araba, motor. Hayırlı nöbetler, kolay gelsin.
Kaybolursa.
Habib bizi kaybediyor. Dağda kaybolduk. Aa, yok şurası işte. Burası değil mi?
Evet.
Hisarköy, Bayraklı Tepe'den bindim. Evet.
Beş.
Vallahi sen avantajlısın şu an.
Çifte bakıyor şu an oyun.
dört iki.
Hadi bakalım. Çift attın attın. altı altı beş beş.
Hadi.
Geçtik borunun pazarı.
Koy altına şeyi. Koltuğunun altına git.
Ha. Çay da kötüymüş. Daha dur ya, beşte bitiyor.
Ben değil mi?
Ha, öyle mi bitiyor bilmiyorum.
Ya koltuğu alt, daha koltuğa.
Ben bilmiyorum.
Ulan iyi kaçtın var ya. Ulan şu var ya az önce gelecekti ya.
Şimdi çekme ya. Şu an benim el çok kötü. Bir şuraya kapımı alayım öyle çek. <laughs>
Çekiyorum. Hepsini kayıtlayacağım.
Sobayla ısınıyor büyük ihtimalle.
Şey çeksene bir şuradaki alçıpan sökülmüş bak. Yukarıyı duvarı gör. Sol tarafı.
Ha evet.
Duvarı gör.
Evet, yığma taş üstüne kerpiçten üstü sıvalamışlar şey. Badana şeklinde. Ahşaptan. Üst kat tamamen ahşap. Ama koşuyoruz. <laughs>
İşte emektar.
Saat beşe doğru geliyor bakalım. on altı elli olmuş. Ee, Habib ve Kemal'le buluştuk. Onlar motorla Sarayköy yolundan geldi. Ben bu taraftan geldim. Burası daha az trafik oluyor ve çıkışlı inişli olmasına rağmen daha hoşuma giden bir rota. Motorum olsa da zaten bu rotayı tercih ederim. Neyse sağ olsunlar bana da keşkek almışlar. Keşkekten yedik. Sonra bir kahvede bir ben gazoz içtim. İçeceklerimizi içtik. Sonra bisikleti tanıdık vardı. Daha önceki yürüdüğümüz rotalardan tanıştığımız kahveci abinden oraya bıraktım. Sağ olsunlar kabul ettiler. Ondan sonra Habib'in arkasına bindim. Motorla Attuda'ya gittik. Bir Attuda'yı gezdik. Sağ olsun daha önce gezdiğimiz rotada e, Tarık Hoca ve Ege Hoca'nın anlattıklarını ilk defa gelen Kemal'e anlattık. Benim için güzeldi. Şu anda yolumun henüz daha başlangıcındayım. iki kilometre olmuş. Yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz kilometre daha yolum var. Daha da kararmadan, trafikte daha fazla artmadan, çünkü buradaki kişilerin illaki gitmesi gerekecek. Yola çıkmaya başlayacağım. Zaten sürekli birileri gelip geçiyor. Yolda yine bölüm bölüm alırım. Douchebag.
Retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look
Altındere yokuşunu on beş dakikada çıktı. Pil bitmiş ya. Mıcır.
Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
De.